Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen.
Yapımına iki bin on beş yılında başlanan ve üç yılda tamamlanacağı söylenen elli beş kilometrelik Akhisar-Gördes yolu projesi A K P iktidarı tarafından dokuz yıldır tamamlanamadı. Bir türlü bitirilmeyen bu yol için şimdi de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu iki bin yirmi beş yılı tarihini verdi. Vatandaşların ölüm yolu adını verdikleri Gördes-Akhisar arasında hemen hemen her gün ya-, yaşanan trafik kazalarıyla sayısını bilmediğimiz canlarımızı maalesef yitirdik. Yolun bitiriliş tarihinin ertelendiği her gün yurttaşlarımız ölümle burun buruna bu ölüm yolunu kullanmak zorunda kalıyor. Vatandaşlar her gün yeni bir kaza daha olacağı korkusuyla yaşamaktan bıktı. Her fırsatta yaptıkları yollarla övünenler Akhisar-Gördes yolunu görmezden geliyor. Manisalı vatandaşlarımız adına bu yolun bir an önce bitirilmesini talep ediyoruz.
Tekirdağ.